Bugün ederseniz yarın da edersiniz, öbür gün de etmek zorunda kalırsınız.
Pankart dediniz, indirildi. İndirildi. Ben toplum tek tek. Babacım tek tek gidiyoruz.
Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika kimse. Arkadaşlar bir dakika.
Niye buraya gidiyorsun? Nereye geçtin? Hadi gidin. Bize bir şey demedin.
Arkadaşlar buraya gelin. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar buraya gelin. Buraya, buraya.
Faşizme karşı.
Arkadaşlar slogan atmadan yürüyoruz.
Pankartları lütfen herkes pankartı indirsin. Üçer kişilik gruplar halinde arada üçer metre mesafe, slogan atmadan yürüyüşümüzü gerçekleştireceğiz.
Ya yıllardır Allah aşkına bize yürüyüş yasası şeyini söylemeyin ya.
Şurada 100 metre sonra basın açıklaması yapacağız.
Hayır. Slogan atılmadan konuşma o şekilde.
Deminki gibi yürüyoruz.
Hayır. Sözünüzde durmuyorsunuz. Hayır.
Biz sendika
slogan atmadan slogan atılmayacak söylendi. Söylendi. Abi söylendi arkadaşlar, kim atıyor slogan?
Arkadaşlar
kim atıyor? Arkadaşlarınız atıyor.
Bakın.
Olmaz. Hayır. Hayır.
Sendika olarak Söz veriyorsunuz, diyorsunuz ki slogan atmayacaksınız diyorsunuz.
hayır.
Ondan sonra kalkıyorsunuz bu şekilde yapıyorsunuz. Bakın yürüyüşünüz yasak. Bakın biz tekrar söylüyoruz, yürümüyoruz.
Bakın şurada 100 metre sonra açıklamamızı yapın.
Slogan attırmayacaksın.
Arkadaşlar.
Bir arada yaşama kültürünün en üst düzeye çıktığı şehir olan Hatay'da, İskenderun'da, halkların, kimliklerin, kültürlerin bir arada, kardeşçe yıllardır yaşadığı bu topraklarda bizi bu noktaya getirmek, böyle polisleri, çevik kuvveti 2 dakikada önümüze sürmek, sanki illegal bir iş yapıyormuşuz gibi, yasa dışı bir iş yapıyormuşuz gibi bir imaj vermek kimsenin haddine de değildir. Bunun da bilinmesini istiyorum. Barışa ses vermek, İnsanlar ölmesin demek için bugün burada toplandık. Irkı, cinsiyeti, mezhebi ne olursa olsun hiçbir insan ölmesin demek için buraya toplandık. Kimin elinde silah varsa o silahları bıraksın. Çözüm masa başında müzakere yoluyla olsun demek için bugün buraya toplandık. Emek ve meslek örgütleri olarak defalarca kez siyasi iktidarın savaş politikalarını tırmandırarak ülkemizi sürüklediği uçuruma dikkat çektik. Çocukların, kadınların, gençlerin, yoksulların kanının aktığı, anaların gözyaşının kurumadığı, insanlarımızın yıllarca savaşa ne içeride ne dışarıda asla razı olmadığımızı her anlamda dile getirdik. Endişelerimizi, taleplerimizi ve çözüm önerilerimizi her fırsatta, her zeminde dile getirdik.